Evet arkadaşlar, bugün bu paketten açacağım arkadaşlar. Bakalım bu paketten ne çıkacak. Orada karakter yazıyordu. 90'lık, 90'lık, 80'lik. İnşallah kötü bir şey gelmez. Videoyu mahvetmez. Stadia paketini açıyorum. Aha. Portekiz. Portekiz Ronaldo hadi. Sonra. Mix Ronaldo bence de. Oha! Yuh! Çüş, Cristiano Ronaldo. Oha! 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 Yuh yuh yuh! Arkadaşlar bu ne? Messi şey çıkmıştı. Messi ile Neymar çıkmıştı. Eksik olan Cristiano Ronaldo'yu da aldık arkadaşlar. Oha! Cristiano fiyatlandırılmadı ne? Ne fiyatlandırılmadı? Oha! 3,303 milyon. Arkadaşlar ben herhalde hadi şunları da almak istiyorum ama belki onlardan da çıkıyor çünkü. Dur bekle, kış festivaline girelim. Kış festivali. Oo. Mbappe de 4 olmuş. Bir de Mbappe eksik. Mbappe. 90'lık oyuncu. Aynen buraya bir şey koyamayacağım ama oyuncu alabilirim. Pazara gidelim. Mbappe'ye bak. Evet, dünkü maçta yenildi. Arjantin aldı ama yazıktı. Şimdi buraya 90 yok 100 birlik yapalım. 100 birlik. 100 birlik. Olur mu ya? Benim fiyat yeter mi? Kaka. O da para yetmez, abartmıyorum. Yüzlük. Barro var bende zaten. Bunu alamam. Almak isterim ama alamam. Çünkü param yetmiyor. Hadi burada bir tane oyuncu almak istiyorum da.
Ben şimdi ne alayım? Gomez. Alaka ya, ben GS'liyim. 99'luk. 99. Yuh yuh. Gomez. Güzel oyunculara bak. Vay vay vay. Oo.
Hey, how's your day?
Alsam mı?
Saw you like my picture, so I thought that I'd just say, hey,
Gullit çüş. Bir de 98 yazalım.
what was been the same for you?
Eğer 98 de güzel bir şey olursa.
We could back and forth a while until one of us gets bored, and then we'll never speak again.
Oo. Bu ne be, İngiltereli. Aa, Rush.
Much noise, but nothing cuts through. Well, I just wanna do it like our parents used to do.
Molina.
I want big talk, deep like a metaphor. Lay the foundation for something mutual.
Oha.
So tell me what I need to know. Face to face time, not on our phones. Big talk all the way home. Tell me what I need to know. Tell me what I need to know. Hey, how about hanging out this weekend? Where the f is did you know? If you're 25, you're a quarter through your life. So tell me all your hopes and dreams. Maybe oversharing, but let's take the leap. How you meant to fall if you won't get deep? Do you know what I mean? So much noise, but nothing cuts through. Well, I just wanna do it like our parents used to do. I want big talk, deep like a metaphor. Lay the foundation for something mutual. So tell me what I need to know. Face to face time, not on our phones. Big talk, way home.
Ben şimdi bunu alırsam
Tell me what I need to know.
buradan bunu bir yüzlük yaparım.
Tell me what I need to know.
Yapabilirsem. Param yeterse. Takip listelerimde bunlar var. Lan. Bu satın alınmaz da. Bunu kapatak. Ha. Bakın. Ya param da geldi. Satın alındı. S O S O'ymuş. S.
Like a metaphor,
Oo, bunu da değiştiririm ben.
foundation for someone usual.
Bunu da değiştirirsem fazla şey olabilir bence.
Face to face,
Nerede? Hadi bir 90 gen olalım ya. Bir 90 gen olmak istiyorum.
need to know.
Ronaldo'yu koyamayacağım çünkü o 90'lık ama benim daha şey oyuncuların reytingi büyük olduğu için genlerim çok artıyor. Ronaldo'yu koyursam eksidir. Ya nasıl hala bu ya? En yüksek gen yapalım şunu. Bir dakika ya. Bir dakika. Bu 97'lik. Eastonu. He tamam. Değiştirmemiş. Avila tamam, bunlar burada. Tamam, şimdi ben Avila'yı ne yapacaktım? Çalıştır diyecektim. Y5. Pas oldu. Haydi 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 haydi. Başlık oldu. Derece yükseltme 50.000. Haydi derece yükseltme başarılı ve 100 gen. 100 gen. Evet. Her şey geldi. Tamam, bunu 100 gen yapmış olduk. Gerçekten arkadaşlar paketten efsane çıktı. Her gün bence o kış festivalindeki ondan bence şey yapayım. Kış festivali. Buradan bir tane daha yapabilir miyiz acaba ya bundan? Belki bir. Neyse bunu bir alalım. Alalım. Aynen aynen. Evet arkadaşlar aldık buradan. Bakalım. 105'lik, evet. Bunu her şey yapalım. Evet. Zaten olacağını pek zannetmiyorum ama bence daha oraya kadar gidebileceğimi pek sanmıyorum. 80. Oo. O bir tanesine param yetiyor ancak. Bir tane daha yapsak olmaz mıydı? Ya 25'te 25 yes. 5 ya da aynen olabilir. Hadi be, belki güzel bir şey gönderirsin. Ha, bundan değildi zaten. Bence şunda olabilir. Ha, bundan. Haydi be. Hemen buradan bence güzel bir şey çıkar diye umuyorum. Aha! Aha! Ya bu ne ya? Liverpool. Salah.
Ne oluyor lan? Lan Muhammed Salah. Oha. Ya çüş ya. Ne oluyor? Tövbe tövbe. Salah. Ya Salah çıktı. Oha. Aa 3'te 3 olmuş. Aa Mbappe 5 olmuş. Bir tane daha yaparsak Mbappe. Bir tane daha yaparsak Mbappe olacak. Hadi Mbappe. Hadi bizim yapalım. Tekrardan şu reklamı izleyerek şey yapalım. Evet arkadaşlar. Kış festivali evet 45. Aa yetmiyor. Bir tane daha izleyelim. Evet. 50, %100. Bunu hemen alalım. Evet. Aa. Ne? He tamam. Olmuş. Ben çıkar mı bir şey ya? Oo ben bundan bir tane aldım. Tırsıyorum ya çıkmayacak diye. Olmuyor, bir tane daha reklam izleyeceğim. Olana kadar artık. Evet arkadaşlar, daha reklam da izlenilmiyormuş. Fazla olmuş. Bugün bir sürü yani iki tane güzel şey çıktı. Güzel iki tane oyuncu çıktı. Cristiano Ronaldo'yla ve Muhammed Salah'la. Muhammed Salah'la. Gerçekten efsane çıktı ve bir tane daha bunun aynısından tam buradan da bunu açsam yeri bu da oyun da işte oyuncu çıksa da dilim bozuldu. Bu Mbappe'yi de alacaktık ve iki tane olacaktı arkadaşlar. Şu anda Messi var. İki tane Messi var. Bende iki tane Ronaldo var. Bir tane Salah var. Bir tane Sadio Mane var ve eksiğimiz olan şey şu anda Mbappe arkadaşlar. Bir tane daha yapsam Mbappe'yi alacağım. Keşke şuradaki şey benim olsa. Gelsin. Ama böyle takmam yine de ama bir süs olarak böyle şeyime koymak isterim. Buradan da mağazaya gidelim. Mağazada çıkmaz bundan bir şey. Anca para çıkıyor arkadaşlar. Bunlar yalan. Yalan. Para çıkıyor bazen de öyle refleksler işte salak salak bir şeyler çıkıyor. Başlangıç bileti buradan alalım. Haydi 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 haydi. Buradan açalım. Yıldız biletinden bir şey geldi. Şöyle güzel bir şey. 200 Bekon. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum ben. Arkadaşlar bu yerde sadece 95 en büyük olan paketleri açabiliyorsunuz ve 90 ve 70. Ama buradan en fazlası olan 95. 95 daha fazla ve 95 burada şu anda benimkinde bir tane var. Ve Cruyff varmış. Oha Cruyff. Ronaldo Nazario'nun yerinde. Oha arkadaşlar, eğer premium alırsanız hem %100 Ronaldo Nazario hem de yüzlük bir tane paket açabiliyorsunuz. Gerçekten efsane. Buradan arkadaşlar kadromu tekrardan size göstermek istiyorum. Böyle bir kadro. Yeni oyuncuyu da satın aldık ve bunu şey yaptık arkadaşlar. Burada ve takım değerimiz 69.100.000. Artık kaçsa 69 milyon 100 bin. Evet, bence de. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir oyuncularım. Şu Akgün'ü almıştım. Evet, bu bugün çıktı ve Muhammed Salah da çıktı. Ve bende iki tane Ronaldo olmuş oldu. Carles Puyol. Başka ne var? Felix çıktı <laughs> bir de. Siz görmediniz ama ben bundan önce şey yapmıştım. Felix çıktı. Muslera çıkmıştı bir keresinde. Gerçekten FIFA ya teşekkür ederim. Gerçekten bu festivali olmasa şu anda bir tane Salah'la iki tane Ronaldo'm yoktu. Evet. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Cristiano Ronaldo almak istiyorsanız çok pahalı demeyin. Buraya Ronaldo yazın. Çok pahalı demeyin arkadaşlar. Çünkü gerçekten en ucuz olanı şu anlık dükkanda var arkadaşlar. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu da değil, bu da değil, değil de değil. İşte arkadaşlar bu ikisi. Bu ikisi arkadaşlar en ucuz arkadaşlar. Alabilirsiniz yani. Ronaldo Nazario da burada bulunmuş oluyor. Alsam mı acaba diye bir tane düşünüyorum. <laughs>
My picture, so I thought that I'd just say,
Ben bir alıp almak istedim. Para harcıyorum ben FIFA'da.
has it been the same for you?
Yani arkadaşlar en ucuzu bu Cristiano Ronaldo'yla ve buradaki Cristiano Ronaldo'yla aynı fiyatla ve hiçbir şey değişmeyerek alıyor. Sadece Favori Quarter 2022 yazmıyor.
Ve artık buradaki takımının kaldırması gerekiyorlar arkadaşlar. Burada hala Manchester United diyorlar çünkü Manchester United'dan ayrıldı. FIFA'ya bir güncelleme gelmesi gerekiyor artık. Çünkü hala şu anda Manchester United şey var. Ama buradaki güzel de diğerleri işte. Arkadaşlar. Benim bildiğim Lewandowski ile Benzema'yı satmam lazım. Ama zaten süresi dolar bence diyorum. Bunları aldım da aldım. Benim bir türlü genim yükselmedi arkadaşlar ya. 90 olayım haydi. Güzel oyuncu yok mu? 90'lık lazım mı bir tane?
How about hanging out this weekend?
Hangi oyuncuyu alayım ki ya? Param da yetmez ama.
If you're 25, you're a quarter through your
Şu dandik oyuncu bence. Şu dandik dandiye benziyor bu. Tam 97'lik ama hiç sevmedim.
How you meant to fall
Kanadalı. Pek sevmedim. Buna yeni 98'lik daha iyi bir oyuncu bence lazım.
So much noise.
Acaba buradaki birilerini de çalıştırsam mı?
Well, I just wanna do it like our parents used to do.
Mesela buradakini.
Deep like a man, lay the
Oha! 500 bin mi?
something mutual. Tell me what I
Neyse. Şimdi benim kaç param gitti? Oo. Oo, hayır. Sırf bunu 101'lik yapmak için. Sırf bunu 101'lik yapmak için ne yaptım ya? Paramı harcadım. Ama bence iyi oldu. En azından genim de yükseliyor arkadaşlar. Hala 89 ya.
When we're texting, it's refreshing. You don't have to keep
Bu Barrow'u mesela bu 98'lik yapacağım. O iyiymiş, 77 tamam. İyi bu. Seviye 5. Haydi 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 tamam. 50 bin haydi. Sırf bunu şey yapmak için. Haydi. Bu 5 çıkan burada kalsın. Bunu 100'lük yapmak istiyorum. Acaba olacak mı? Bence iyi. Bence de iyi. 5 seviye. 50 haydi. 101'lik yani haydi. Haydi. En çok şu anda benim en çok şey oyuncum. Burada bile hiç yenini arttırmadığım. Yani burada hiç reytingini arttırmadığım oyuncu Vinicius Junior. Çünkü gerçekten çok bir geni var. Çok geni var yani. 18 hala. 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 Neymiş? Ha, bu şey değil mi? Evet. Bu da şey bu.
Ha, bu zaten. Bu zaten. Buradaki tüm yüzlük oyuncularımı yüz birlik yapmak istiyorum. Yüz birlik yapmak istiyorum ben. Çüş. Hadi Dani Olmo. Sana da böyle yapayım. Biraz param gitsin, değil mi? Oha, 10 seviye. Seviye 10 ne? Ya ben ne yapacağım şimdi? Yüz birlik yaptım seni. Bir dakika ya. Sen nasıl hala değişmiyorsun ya oyun? Nasıl değişmiyorsun? Oha. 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 Ne? Yok yok. 80'e. Tamam. Ya nasıl böyle şey yapmıyor ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bugün sizlerle beraber paket açtık ve efsane Salah, Muhammed Salah, Cristiano Ronaldo, bu iki oyuncu çıktı ve iki tane Ronaldo, bir tane de Salah'ımız oldu. Efsane yıldız oyuncular şu anda benim oyuncular 335 oyuncularımla birlikte yer alıyor burada. İnanmayanları göstermiştim. Ve arkadaşlar, paramı da biraz azaltarak bugün oyuncularım, yüzlük oyuncuları da 99'luk oyuncularım ve 97'lik bir tane oyuncumu 98'lik yaptım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Video bu kadardı. Siz de indirmek istiyorsanız Fifa 23 yazarsanız ilk futbol oyunu olarak diye karşınıza çıkar. Görüşürüz ve bay bay.